Merhaba, ben Özge. Bugün sizlere öyle bir hikaye okuyacağım ki sadece bir suçun değil, bir insanın kendi vicdanıyla verdiği savaşın izlerini taşıyor. Bir zamanlar insanları dolandırmış, kandırmış ama en sonunda kendisiyle yüzleşmekten kaçamamış bir adamın hikayesi. Bu mektubu bana ulaştırırken şunu yazmış: Ben yandım, bunu dinleyenler yanmasın. Ve işte tam da bu yüzden bu hikayeyi burada sizlerle paylaşıyorum. Belki izlerken siz de içinizden ben olsam ne yapardım diyeceksiniz. Belki kendi hayatınıza dair küçük bir hesaplaşma başlayacak. Ama unutmayın, burada kimse yargılanmıyor, sadece anlatıyor. Ve bazen bir hikayeyi dinlemek yıllardır susturduğun bir duygunun sesini duymana sebep olur. Hazırsanız başlayalım. Tanıtım videomuzda bahsetmiş olduğum gibi ben gelen mailleri ve mektupları tablet üzerinden okuyorum. Mektubumuza başlayalım. Merhaba Özge Hanım, ben Furkan. Programınızı bir arkadaşımdan duydum. Hemen izlemeye başladım. Size kendi hayat hikayemden bahsetmek istiyorum. Yaptığım yanlışlar, aldığım ahlar. Bu dünyadaki cezamı dört duvar arasında çektim. İçsel cezamı hala çekiyorum. Ama biliyorum ahirette var. KeşkeYapmasaydım diyorum ama maalesef yaptım. Ben yandım, bunu dinleyenler yanmasın diye bu uğraşım. Umarım yayınlanır. Bu satırları bir pişmanlık hikayesinden çok bir uyarı olarak yazıyorum. Çünkü ben birini kandırdığım her gün biraz daha kendimi kaybettim. Şimdi ne kazandığım paranın ne yaşadığım lüks hayatın anlamı kaldı. Çünkü soğuk dört duvar arasına girdiğimde her şeyin altında ezildim. Başlangıçta sadece borçlarım vardı. Babam öldüğünde anneme bakmak bana kalmıştı. Hastaydı annem. Sürekli kontrole gitmesi gerekiyordu. Ben de onu rahatça hastaneye götürebilmek, sabit çalışırsam izin alamamaktan korktuğum için sigortasız çalıştığım yevmiyeli garsonluk işimden ayda zar zor 10 bin lira kazanıyordum. Ev kirası, hastane masrafları, ilaçlar, hiçbirine yetişemiyordum. Her gün başka bir yol var mıdır diye yıllarca düşündüm. Her günüm üzüntüyle geçiyordu. Bir gün eski lise arkadaşım Yasin'le karşılaştım. O gün keşke onu görmeseydim, konuşmasaydım. O lüks arabadan indi. Bileğinde altın saat, elinde son çıkan modellerden bir telefon. Bir anlığına onun gibi olsam nasıl olur diye düşündüm.
Ben de öyle zengin olsam mutlu olur muydum? Ona öyle baktığımı fark etti. Utandım. Yanıma gelip gülümsedi. "Sen hala o garsonluk işinde misin?" dedi küçümseyerek. Sonra devam etti. "İstiyorsan sana da bir kapı açabilirim. Ama girersen çıkış zor olur." Evet, hissetmişti ve bana bir şans vermişti. İşte orada düştüm. En fazla ne olabilir ki diye düşündüm. Düşüşümün gerçek bir düşüş olduğunu bilemeden ona inandım. Nasılsa çok para kazanacaktım. Annemi rahat ettirecektim. Çıkmazdım o işlerden ve daha çok kazanırım zannettim. Dört duvar arasına gireceğimi, annemi yalnız bırakacağımı bilemeden. Önce onlar için küçük, benim için büyük ve korkutucu işlerle başladık. Sahte e-ticaret siteleri kuruyorduk. İnsanlar ürün siparişi veriyor, parasını ödüyor ama ürünleri ellerine geçmiyordu. Şikayet etseler bile çoktan site kapanmış oluyordu. Bir ayda ilk defa 40.000 TL kazandım. Başım döndü. Vicdanımı zaten herkes dolandırıyor. Ben de sistemin açığını buldum. Başkaları daha kötüsünü yapıyor diye kandırıyordum. Aylar geçti. Artık tek başıma iş yapabilecek kıvama gelmiştim. Sahte yatırım danışmanı oldum. Banka kılığında insanları arıyor, kripto yatırımı yaparsanız paranız bir ayda iki katına çıkar diyordum. Kurduğum sistemde insanlar yatırım yaptıkça ilk başta onlara gerçekten ödeme yapıyordum. Güvenlerini kazanıyordum. Sonra hepsini içeri çekip büyük yatırımı kaptıktan sonra kayboluyordum. Bir gün Müzeyyen Hanım'la tanıştım. Oğlunu kaybetmiş, torununu okutmak isteyen bir anneanneydi. Telefonda bana dua etmişti. "Senin gibi gençlerin Allah yolunu açık etsin evladım" demişti. Gözlerim doldu ama ertesi gün tüm birikimini çektim. Onunla konuşmamı hatırladıkça mideme ağrılar giriyor. Başka bir sefer genç bir kadın ağlayarak sesli mesaj atmıştı. "Lütfen geri verin paramı. Evlenmek için biriktirmiştim. Her şeyim gitti." Ama artık duramıyordum. Sistem büyüdükçe ben küçülüyordum. Geceleri uykum kaçıyordu. Annemi fiziksel olarak rahat ettirdim. Ama yüzüne doğru düzgün bakamaz oldum. Gözlerinin içine her baktığımda başka bir yalan uyduruyordum. Her hikayede olduğu gibi benimki de sonunda duvara çarptı. Bir müşterim kimlik bilgilerimi bir şekilde tespit etmiş. Sosyal medyada fotoğrafımı yaymış. Savcılığa suç duyurusunda bulunmuş. Polis peşimdeydi. Yasin çoktan yurt dışına kaçmıştı. Ben İstanbul'da bir otel odasında saklanıyordum. Her şey elimden kayarken yalnızdım. Yanımda ne dost ne aile kalmıştı. O gece annemi aradım. Açtı, sesi yorgundu. "Ne oldu Furkan?" dedi. "Anne, ben seni çok kırdım" dedim. Boğazım düğüm düğüm. Senin için yaptım sandım ama kendimi bile tanıyamaz oldum.
Sessizlik oldu. Sonra sadece şu kelime geldi. Evladım, insan önce kendi vicdanını dolandırmamalı. Git ve teslim ol. Annemin o sözünden sonra teslim oldum, cezamı çektim. Cezaevindeki ilk ayım zor geçti. Kimseye güvenemiyorsun. Yüzler soğuk, sessizlik tehdit gibi. Ama asıl ceza duvarlar değil, kafanın içindeki sesler. Cezaevinde geçen günler ağır ama temizdi. En azından artık kimseye zarar vermiyordum. Bugün bana sorarsan en büyük kaybım para değil, kaybettiğim güven. İnsanların gözlerindeki ışığı söndürdüm ve kendimi yok ettim. Eğer bu satırları dinliyorsanız ve bir kereden bir şey olmaz diyorsanız, işte ben de öyle başlamıştım. Ve sonunda her şeyimi kaybettim. Geriye sadece bir cümle kaldı. KeşkeYapmasaydım. Pişmanım, hem de vicdanımı susturamayacak kadar. Hapishanedeki ilk gecemde başımı yastığa koyduğumda gözümün önünden geçen tek şey çocukluğumdu. Babam belediyede temizlik işçisiydi. Sabahları biz uyanmadan çıkar, annem mutfağa geçer, bana kahvaltı hazırlardı. Yoksulduk ama başımız dikti. Babam dürüstlüğüyle övünürdü. Oğlum derdi, emeğin yoksa o para senin değil. O zamanlar anlamazdım bu sözün ağırlığını. Ama şimdi her kuruşun vicdanında nasıl bir iz bıraktığını biliyorum. Babamın ölümünden sonra her şey değişti. Lise son sınıfta harçlığımı çıkartmak için kafelerde çalışmaya başladım. O zamandan beri hayatı hep borçlu hissettim kendime. Sanki durmadan bir şeyleri tamamlamaya, eksikleri kapatmaya çalışıyordum. O eksikliği yanlış yerlerden tamamlamaya kalkınca insan önce kendini kaybediyor, sonra her şeyini. Biliyorum, annem hep güçlü durdu. Ama benim için çok kez gizlice gözyaşı döktü. Oğlum kötü biri olmaz derdi hep. Ne kadar da büyük bir yalandı, yanılgıydı o zamanlar. Çünkü ben o kadının dualarını kirlettim. Her gece farklı bir kurbanın sesi çınlıyor kulaklarımda. Müzeyyen Hanım'ın duası, genç kızın ağlayışı, kandırdığım insanların gözleri. Her biri birer hayalet gibi geziyordu zihnimde. Cezaevinde psikolojik destek almaya başladım. Terapistim ilk seansta sordu. Bu işi yaparken en çok kimi kandırdığını düşünüyorsun? Başka bir cevap yokmuş gibi insanları dedim. Başını iki yana sallayıp hayır dedi. Sen en çok kendini kandırmışsın. En başta o ilk yalanı söylediğinde. Şimdi daha derinden yüzleşiyorum gerçeklerle, kendi çirkinliğimle. Kapalı cezaevinde geçirdiğim cezadan sonra açık cezaevine nakledildim. Burada bir atölye vardı. Ahşap işliyordum. Küçük kutular yapıyorduk. Demir parmaklıklar arasında bile bir şey üretmek bana biraz insanlık hatırlatıyordu.
Kutunun içine küçük notlar yazdım. Bir tanesinin içine şu cümleyi koydum. Kandırdığın her insan senden bir parça götürür. Bilmiyorum, belki biri bir gün okur da o daha değişir. Annem yıllardır her ay aksatmadan ziyaretime geldi. Eskisi gibi konuşmuyorduk. Aramızda uzun sessizlikler vardı. Ama o sessizliklerde bile bir tür bağ hissediyordum. Annem beni affetmese bile içinden hala bana dua ettiğini biliyordum. Bir hafta bana el işiyle diktiği bir mendil getirmişti. Üzerine şu kelimeleri işlemiş. Yalanla kazanılan hiçbir şey huzur vermez. Kimi geceler elimde o mendil sabaha kadar düşünürdüm. Acaba dışarı çıktığımda ne yapacağım? Beni kim affeder? Ben kendimi affedebilir miyim? Cevabı bilmiyordum. Ama artık tek hedefim var. Bu hedefimi sizin programınızda öğrendiğimde belirledim. Bu zararı nasıl azaltabilirim? Geri veremesem bile özür dileyebilir miyim? Uyarabilir miyim başka birini? Ya da hayatını kurtarabilir miyim? Bunu yaptıklarımı anlatmadan bilemem. Bu yüzden daha çok kişiye anlatmaya karar verdim. Anlatırken utanıyorum ama en azından başkaları benim yaptığımı yapmasın. Ben keşke yapmasaydım diyorum ama onlar demesin. Öğrensinler ki yapmasınlar. Daha fazla yere mektuplar yazmaya başladım. Her hafta birkaç mektup yazıyorum. Bazı gazetelere, bazı yardım kuruluşlarına. Dolandırdığım insanlara özürler, itiraflar. Belki kimi yırtıp atıyordur. Belki de gönderdiğim yerlere ulaşmıyordur. Ama olur da biri okur da içi biraz olsun rahatlar. Kendimi affettirmek gibi bir hedefim yok. Çünkü bazı hataların affı olmaz. İnsanların hikayemi duyup bir kez bile düşünmesini istiyorum. Kolay para cazip gelebilir ama sonunda sana pahalıya mal olur. Çünkü o parayı harcarken kaybettiklerinin fiyat etiketi yoktur. Şimdi her sabah kalkıp duvara astığım bir cümleye bakıyorum. Keşke yapmasaydım ama şimdi değişmek için bir nedenim var. Eğer bu satırları okuyorsan belki bir yol ayrımındasındır. Ve ne seçersen o seni sen yapacak. Unutma, hata yapmak insana mahsus ama ısrar etmek tüm insanlığını siler. Hala her gün keşke yapmasaydım diye uyanıyorum. Ama bugün iyi ki mücadele ettim diye biliyorum. Çünkü bazı hatalar bizi batırır ama kurtulmak, kurtulmaya çalışmak bizim elimizde. Eğer yeterince cesur olursak o hataların içinden bir hayat doğar. Ve sen bu satırları dinliyorsan kendi hikayeni yeniden yazabilirsin. Çünkü ikinci bir başlangıç bazen en büyük zaferdir. Gerçek yüzleşme en çok insan kendi içine baktığında olur. Aynaya baktığımda karşımdaki yansıma sadece bir suçlu değil. O yansıma verdiği her zararı omuzlarında taşıyan bir adam. Sustuğu her an başkasının çığlığına dönüşmüş.
Gülümserken bile yüzüne yapışmış bir pişmanlık izi var. Benim yüzümdeki gibi keşke yapmasaydım izi gibi. Keşke o ilk yalanı dudaklarıma taşıyan kibri içimde boğabilseydim. Keşke kolay olanı değil, doğru olanı seçebilseydim. Keşke insanların güvenini parayla ölçmek gibi bir yanlışa düşmeseydim. Keşke kendimi sadece hayatta kalmaya çalışan biri olarak kandırmasaydım. Yaptığım her şeyin bir bedeli oldu ve o bedeli sadece mahkeme değil, vicdanım kesti. Parmaklıklar ardında geçen 7 yıl. Zannedersin ki en büyük ceza duvarlar, kameralar, kilitli kapılar. Ama hayır. En büyük ceza her sabah aynı hatayla uyanmak. Her gece aynı insanlara zarar verdiğini hatırlayarak uyumaya çalışmak. Bazen bir çocuğun ağlaması çınlıyor kulaklarımda. Bazen kandırdığım yaşlı bir kadının sana güvenmiştim sözü yankılanıyor. Onlar çoktan unuttu belki ama ben her gün yeniden hatırlıyorum. Benim artık geri dönüşüm yok. Bununla ömrümün sonuna kadar yaşayacağım. İnsan bazı şeyleri kaybedince anlıyor. Bir annenin duası, bir çocuğun gülüşü, bir yüreğin güveni. Parayla değil, sadece temiz bir geçmişle kazanılırmış. Benim geçmişim kirli ama belki geleceğim tertemiz olabilir. Yüzüm her aynaya bakamaz belki. Ama bir gün bir çocuğun gözlerinin içine bakıp yapma, değmez diyebilirim. Bu hikayeyi dinliyorsan belki tam da o yol ayrımındasındır. Kolay para mı, zor ama onurlu bir yol mu? Sana kimse akıl veremez. Ama bir sana kendi yanılgısını anlatırsa belki sen aynı çukura düşmezsin. Ben düştüm, keşke yapmasaydım. Ama senin hala vaktin var. Sevdiklerinin gözyaşlarına sebep olmadan, kendine ihanet etmeden, kimsenin ahını almadan, geceleri başını yastığa rahat koyarak yaşayabilirsin. Çünkü her insanın bir dönüm noktası olur. Geç olmasın, tek amacım o. Benimki bir keşkeyle başladı, seninki bir iyikiyle başlasın. Mektubumuz burada bitiyor. Bu hikayeyi dinledikten sonra insan ister istemez durup düşünüyor. Bir insan sadece başkalarını değil, kendi vicdanını kandırdığında asıl çöküş başlıyor. Bu mektubu yazan kişi bugün hala kendi sesinden kaçamıyor. Çünkü bazı hataların hapis cezası biter ama vicdan cezası ömür boyu sürer. Eğer sen de şu an bir yol ayrımındaysan, eğer kolay olanla doğru olan arasında gidip geliyorsan, bu hikaye belki senin için bir uyarıdır. Ve unutmadan, senin de içinde sakladığın, paylaşmak istediğin bir hikayen varsa açıklama kısmında yer alan mail adresine yazabilirsin. İsmini paylaşmadan da yayınlayabiliriz. Çünkü bazen bir kişinin gerçeği başkasının kurtuluşudur.
Kırık hikayelerde anlatılan her söz bir iz bırakır. Ve belki bugün dinlediğin bu hikaye senin kalbinde sessizce yankılanır. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.